Ve geldik birinci sorumuza. Burada da arkadaşlar çok sık göreceğimiz bir eşlik durumudur. Lütfen şu olayı algılayalım. Karenin içerisinde şöyle bir dik üçgen varsa eğer, şu varsa eğer arkadaşlar, köşeden çizdiğiniz anda bu iki üçgen eş üçgen geliyor. Sebebi şu, açılara harf verin. A deyin, B deyin. A artı B 90 olduğuna göre 90 olması için buraya A, A 90 B. Sonuçta 90'ların gördüğü yerler aynı olduğuna göre hem açıları aynı hem aynı açıların gördüğü yerler uzunlukları aynı. Dolayısıyla eş üçgen çıkacak. Bu olayı çok sık kullanacağız. Tekrar söylüyorum. Bir karenin içerisinde eğer ki bize bir dik üçgen verdiyse unutmayın. Eğer buradan çizerseniz bu üçgen buna eş. Eğer buradan çizerseniz bu üçgen bunlara eş. Eğer burayı uzatırsanız arkadaşlar şöyle bu üçgen de bunlara eş. Hatta orta tarafta bir kare oluşturur arkadaşlar. Peki devam edelim. Sorumuza bakacak olursak şimdi burada madem eş üçgen demiştik. A'nın gördüğü yer 4'tü. O halde A'nın gördüğü yer burada da 4 olacak. Sonra 3 var, 4 var. Burası 5 olacak. Karenin bir kenarı 5 ise aradığımız x yanıtı da buradan 5 olarak bulunmuş olur.